Evet, bugün Zelenskiy'nin, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy'nin ziyareti saat 14'te başlayacak. Cumhurbaşkanı resmi törenle karşılayacak Zelenskiy'i. İkili görüşmeler yapılacak, heyetler arası görüşmeler yapılacak. Yine bir yemek de beraber olunacak ve saat 16'da bitecek görüşmeler. Bize gündemde bildirilen böyle bir takvim var, saatlendirme var. 14'te başlayıp 16'da ortak bir basın toplantısı yapılacak. Trump, Amerika'da yönetim değiştikten sonra Trump bu konuda bir barış vaadinde bulunmuştu. Geçtiğimiz haftada 1,5 saatlik bir görüşmesi oldu Putin'le. Bunun arkasından bugün Suudi Arabistan'da hem Amerikalı hem Rus heyetler bir araya gelecekler. Zelenskiy'nin Türkiye'ye ziyareti de bu görüş Suudi Arabistan'daki toplantıyla eş zamanlı olması dikkat çekici. Neredeyse aynı saatlerde yapılacak toplantılar. Türkiye'de de bir arada olması, Cumhurbaşkanı'yla bir araya gelmesi, Türkiye'ye gelmesi Zelenskiy'nin ve daha sonrasında yapılacak açıklamalar da önem taşıyor. Bunu da dünya kamuoyu da yakından takip edecek. Daha önce Türkiye yine buğdayların tahıl koridorunun kurmuştu. İstanbul'da Dolmabahçe'de zirveler yapılmıştı. Antalya'da bir araya gelinmişti barış için. Bu süreçte Türkiye etkin bir rol oynamıştı. Bundan sonraki süreçte de aslında Türkiye yine etkin bir rol oynamak istiyor. Bu konuda hani niyeti belli ama işte bu toplantının Suudi Arabistan'da yapılması ve bu toplantıda Suudi Arabistan'daki toplantıya Zelenskiy de katılmıyor, Avrupa'da katılmıyor. Bundan sonraki süreci nasıl işleyeceğine, bu barış masasında tarafı olması gereken Zelenskiy'nin o masada olmaması kalıcı bir barışın gelmeyeceği noktasında da endişeleri beraberinde getiriyor. Diğer taraftan Avrupa'nın endişeleri var. İşte bütün bu başlıklar, bütün bu endişeler de yine bugünkü toplantıda ele alınacaktır diye düşünüyoruz. Bu nedenle de yapılacak açıklama dünya kamuoyu tarafından da yakından takip edilecektir. Bu toplantının, Suudi Arabistan'daki toplantının Türkiye'de yapılması noktasında da dediğim gibi Türkiye istekliydi ama şu ana kadar da bu konuda bir gelişme sağlanamadı. Bundan sonraki seyri, masanın nasıl kurulacağı önemli. Zelenskiy Bir yandan da savaş süresince Türkiye ile bir takım savunma sanayinde Türkiye'nin yine askeri anlamda destekleri olmuştu. Bu noktada da bir stratejik ortak olarak görüyor Türkiye'yi. Bu nedenle de Türkiye'de olması önemli. Öğleden sonra yapılacak açıklamayı takip edeceğiz.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Bu İliç maden kazasıyla ilgili olarak bugün de gazetede yazmışsın. Bir komisyon kuruldu ve bunun bir raporu çıktı. Bu raporda zannediyorum, yani ya da öyle mi benim algılamam, buradan bir yeni düzenlemelere doğru da gidilebilecek madencilikle ilgili yeni yasalar, belki yeni yasal düzenlemeler ortaya çıkabilecek gibi anlıyorum. Öyle mi?
Evet, bir kaza meydana gelmişti İliç'te. Komisyon, mecliste bir araştırma komisyonu kurulmuştu. 500 sayfanın üzerinde kalınca bir rapor hazırladı. 78 tane de öneri var. Sektörde atılması gereken adımlara ilişkin olarak en çok kazanın, iş kazasının yer aldığı, yaşandığı sektör olarak madencilik sektörünün altı çizildi. Hem kazaların önlenmesi hem yatırım ve üretimin planlanması noktasında hem mevzuatta yapılması gereken düzenlemeler, hem sektörün yapması gerekenler, çevreden yatırıma, iş güvenliğine kadar bütün başlıklar burada açıkçası yol gösterici bir rapor ortaya çıktı. Daha önce de meclis araştırma raporları hazırlamıştı madencilikle ilgili. Tabii bu yol haritaları ne kadar hayata geçirilir bunu zaman içerisinde göreceğiz. Gerek mevzuatta gerekse idari düzenlemeler noktasında çok fazla tavsiye var. Bir politika kurulu, madencilikle ilgili bir kurul oluşturulması tavsiye ediliyor. MAPEG'in yani yeniden yapılandırılması, taşra teşkilatının güçlendirilmesi de yine öneriler arasında bulunuyor.
Evet.
Peki.
Bakalım, izleyeceğiz o zaman.
Peki.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz Canan Sakarya kıymetli katkılarınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Ekonomi Gazetesi Parlamento muhabirimiz Canan Sakarya.